Tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepiniz V I P Fizik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Aydın Yayınları'nın A Y T Fizik denemelerini inceleyeceğiz. Birinci denemeden seçmiş olduğum bazı soruları birlikte ele alacağız. Üçüncü soruyla başlıyoruz. Düşey kesitli şekildeki gibi eşit kare bölmelere ayrılmış bir ortamda K noktasından V büyüklüğündeki yatay hızla atılan cisim L noktasından geçmektedir. Buna göre cisim K'dan kaç V büyüklüğündeki yatay hızla atılırsa P noktasından geçer diyor. Arkadaşlar cismin yatay atış hareketi yaptığını görüyoruz. K'dan L'ye doğru yatay atış hareketi yapıyor. Yatay atış hareketini hatırlarsak yatay düzlemde sabit hızlı hareket yaparız. Yani burada x eşittir V T denklemini kullanacağız. Yatayda sabit hızlı hareket. Düşey düzlemde ise serbest düşme hareketi yaparız. Dikkat ederseniz önce h kadar gitmiş, daha sonra ise tam üç h kadar gitmiş. Serbest düşme hareketini hatırlarsak cisim aynen bu şekilde yollar alıyordu arkadaşlar. Önce h kadar gidiyordu, t kadar süre geçiyordu. Daha sonraki t kadar süresinde ise üç h kadar, daha sonraki t süresinde beş h kadar ve bu şekilde yedi h şeklinde yollar alıyordu. Yani bu cismin h üç h şeklinde yol alması demek çaktırmadan bize sürenin iki t kadar geçtiğini söylemesi demektir. Dolayısıyla yatay düzlemde üç birim gitmesi için geçen sürenin iki t olduğunu görüyorsunuz. Yazmamız gereken denklem şudur. Hani yol eşittir hız çarpı zaman yazacağız ya arkadaşlar. Yolumuzun üç birim olduğunu görüyoruz. üç eşittir hızımızın v kadar olduğunu görüyoruz. V çarpı sürenin ise iki t olduğunu soru bize çaktırmadan söylemişti. Şimdi adam diyor ki hangi hızla atmalıyım ki P noktasından geçsin diyor. Şimdi kardeşim P noktasından geçmek istiyorsan yatayda dört birim gitmen lazım. Görüyorsun şurası yatayda dört birim gitmen lazım. Düşeyde ise sadece bir birim gitmen lazım. Düşeydeki bir birim bize ne söylemek istiyor? Sürenin t kadar olduğunu söylemek istiyor. Çünkü h demek t demektir. Dolayısıyla yeni hızımı bilmiyorum. Zaten soru onu soruyor. Ama süremin t kadar olduğunu biliyorum. Yatayda ilerlemem gereken mesafenin de artık dört birim olduğunu biliyorum. Onu da buraya yazdığım zaman ve arkadaşlar taraf tarafa bir bölme işlemi yaparsak burada t'ler birbirini götürecektir. üç bölü dört eşittir iki v bölü v üssü şeklinde işlem çıkacak. Daha sonra içler dışlar çarpımı yaptığımızda buradan v üssünün sekiz v bölü üç çıkacağını görüyoruz.
K L M araçları sırasıyla seksen kilometre, yetmiş iki kilometre ve elli dört kilometre bölü saat sabit süratlerle gösterilen yüz metre yarıçaplı çembersel viraja giriyor. Her birinin kütlesi bir ton olan araçların üçünün de yolla arasındaki statik sürtünme katsayısı sıfır nokta dört olduğuna göre araçların hareketi ile ilgili yargılarından hangisi yanlıştır? Yani hangisi savrulur, hangisi güvenle döner şeklinde sorular. Şimdi yatay düzlemde ilerleyen bir aracı temsilen şu şekilde çizersek, araç üzerindeki kuvvet diyagramını yaparsak aşağı doğru aracın kütlesi ağırlığı var, yani M G'si var. Zeminin tepkisi var yukarı doğru. Bir de merkeze doğru bir sürtünme kuvveti var. Ki bu sürtünme kuvvetinin görevi nedir? Merkezcil kuvveti sağlamak. Yani dairesel hareket yapan cisimlerin merkeze doğru olan kuvveti ismi nedir? Merkezcil kuvvettir. Burada merkezcil kuvvet rolünü kim üstleniyor? Sürtünme kuvveti üstleniyor. Şimdi arkadaşlar sürtünme kuvveti biraz ilginç bir şeydir. Örneğin ben bunu konularda daha önce anlatmıştım. Soru çözümlerimde de anlatmıştım. Siz sürtünme kuvvetini farz ediyorum ki otuz buldunuz. Ancak bu sürtünme kuvvetinin her zaman otuz olacağı anlamına gelmez diye anlatmıştım. Nasıl gelmez hocam? Şöyle gelmez Can. Bak şimdi. Bunun sürtünme kuvveti otuz değil mi? Ben bu cismi bu tarafa doğru beş Newton'luk bir kuvvetle itersem bu cisim hareket eder mi? Etmez. Neden? Çünkü sürtünme kuvvetini yenemiyorum ki ben. O zaman ne diyeceksin? Bu cisim beş Newton'luk kuvvete karşılık sürtünmesi ne kadardır dersem beş kadardır demen lazım. Çünkü hareket etmeyen bir sistemin sağa doğru olan kuvveti sola doğru olan kuvvetine eşit olmalıdır. Yani sürtünme kuvveti hani otuzdu ama bakın beş ile yanıt veriyor. Yani otuz demek o sürtünme kuvvetinin verebileceği maksimum değer demektir. Dolayısıyla sürtünme kuvvetinin maksimum değerine kadar siz beş uygularsanız beş ile karşılık alırsınız. yirmi uygularsanız yirmi ile karşılık alırsınız. Ama yetmiş uygularsanız yetmiş ile karşılık alamazsınız. Zaten onun maksimum değeri otuzdu. O zaman otuz ile karşılık alırsınız ve bu cisim harekete geçer. Sağa doğru hızlanarak hareket eder. Küçük bir sürtünme kuvveti hatırlatmasından sonra soruyu şimdi ele alalım. Öncelikle arkadaşlar buradaki seksen kilometre saat, yetmiş iki kilometre saat gibi değerleri metre bölü saniyeye çevirelim. Nasıl çevireceğiz? Bakın ben sizin yerinizde olsam yetmiş ikiyi çeviririm. Neden biliyor musunuz? yetmiş iki bunların arasında bir değer. Yani yetmiş iki ile dönen aracın savrulup savrulmayacağını anlarsam diğer araçların hakkında çok rahat yorum yapabilirim. Çünkü ortadaki hız L'nin hızıdır. L'nin hızını yorumlayarak M'ye ne oluyor, K'ya ne oluyor çok rahat bir şekilde anlarım. Yani bunu bir taktik gibi düşünün. Ortadakini incelemek daha mantıklıdır.
Şimdi ben yetmiş ikiyi yazıyorum. Kilometre bölü saati de yazıyorum. Bakın benim burada çevirmem gereken yetmiş iki değil, kilometre bölü saattir. Yani yetmiş ikiyi olduğu gibi bırakacağım. Kilometre gördüğüm yere bin metre yazacağım. Saat gördüğüm yere ise saniye cinsinden üç bin altı yüz saniye yazdığım zaman buradan arkadaşlar sadeleştirmeleri yaparsınız. iki sıfırlar gider. otuz altı ve yetmiş ikiden de iki kalır. Burada da bir sıfır var. Yani yirmi metre bölü saniye olduğunu görürsünüz. Yani L aracının hızı yirmi metre bölü saniyedir. elli dört de on sekizin iki katı olduğu için şimdi yetmiş iki on sekizin dört katı ya arkadaşlar. dört kat olan yirmi çıkmışsa elli dört de on sekizin üç katı olduğu için bu on beş çıkar mesela. on beş metre bölü saniye çıkar. Bunu hesaplamaya gerek yok. Bu ise yirmiden büyük. Yani kaç çıkacağını şu anda kestiremiyorum ama yirmiden büyük olduğunu söyleyebiliriz. yirmiden daha büyük bir e, hız çıkacak K'nın hızı. Şimdi bakalım hangisi savrulur, hangisi savrulmaz. Şimdi sürtünme kuvvetinin merkezcil kuvvet rolünü üstlendiğini söylemiştim. Peki sürtünme kuvveti değer olarak nasıl bulunuyor arkadaşlar? K çarpı N değeriyle bulunuyor. Buradaki K'yı soru bize dört bölü on vermiş. N dediğimizde aşağı doğru olan M G'ye karşılık verdiği için kütlesi bir ton diyor ama biz bir alamayız. bir ton demek bin kilogram demektir. Dolayısıyla biz kütle yerine bin yazacağız. Gelip buraya N yerine bin çarpı yani M G yazıyoruz. Bir de G'si var on. Şimdi arkadaşlar bu sıfırlar gider ve buradan gördüğünüz gibi sürtünme kuvvetinin maksimum değeri dört bin çıkıyor arkadaşlar. Maksimum değeri dört bin. Şimdi bu ne demektir? dört bin Newton'a kadar ben tutarım sistemi diyor. Ama dört bin Newton'dan sonra ben tutamam diyor. Yani benim gücüm bu kadar demek istiyor. Şimdi merkezcil kuvvet formülünü hatırlarsak merkezcil kuvvet nedir arkadaşlar? M V kare bölü R'dir değil mi? M V kare bölü R'dir. Şimdi burada kütle yerine ne yazacağım ben? bin yazacağım. bini yazdım. V kare bölü R. Şimdi V ne? L'yi incelediğim için yirmi. yirminin karesi dört yüz yapar. Bunu da dört yüzü yazalım buraya. Bölü R dediğim zaman R'yi de soru bana yüz metre vermiş. yüzü de bölelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tam dört bin çıktı. Yani L'yi etkeden merkezcil kuvvet dört bin Newton. Bu ne demektir biliyor musunuz? Sistemin L'yi savurma isteği. Çünkü arkadaşlar çembersel hareket yapan sistemlerde sistem cismi nereye doğru savurmak ister arkadaşlar? Dış yörüngeye doğru atmak ister. Dolayısıyla bizim sürtünme kuvvetimiz de ona karşılık olarak sistemi tutar. Yani dışarı doğru atmaya çalışan kuvvete karşılık verir sürtünme kuvveti. Şimdi eğer dışarı doğru atmaya çalışan kuvvet sürtünmeden daha güçlü olursa o zaman ne yapar? Araç savrulur. Yani yirmi metre bölü saniye ile dönen araç tam sınırda arkadaşlar. Savrulmuyor ama sınırda.
on beş ile dönen araç hiçbir şekilde savrulmaz. Çünkü on beş yirmiden daha küçük. Yani onun merkezcil kuvveti küçük çıkacak. Küçük çıkacağı için sürtünme onu hayli hayli dengede tutabilecek. Ama yirmiden büyük yani K aracı kesinlikle dışarı doğru savrulur arkadaşlar. Özetle şunu söylüyorum. Eğer sürtünme kuvveti merkezcil kuvvetten büyük ya da ona eşit olursa güvenle dönersin. Güvenle o yörüngede dönersin. Ama merkezcil kuvvetin değeri sürtünme kuvvetini geçerse arkadaşlar dışa savrulur. Evet, dışa savrulur. Konu anlatımlarımda da bundan bahsetmiştim arkadaşlar. Şimdi inceliyorum. K aracı virajda emniyetli dönüş yapamaz. Bu doğru arkadaşlar. M aracı virajdan rahatça dönüş yapar. Kesinlikle doğru. M aracına virajın merkezine doğru etkileyen statik sürtünme kuvveti dört bindir diyor. Arkadaşlar sürtünme kuvveti dört bin olmaz. Çünkü L'ye etki eden statik sürtünme kuvveti dört bindir. Çünkü L'nin merkezcil kuvveti dört bin olduğu için karşılık olarak alması gereken sürtünme de dört bin kadardır. Yani bunun maksimumunu kim kullanıyor? L kullanıyor. Şimdi M aracı ondan daha düşük hızla hareket ettiği için isterseniz hemen hesaplayabilirim. M V kare bölü R'sini hesaplayalım. Kütle yerine bin yazacağız. V kare yerine on beşin karesi iki yüz yirmi beş yapacak. Ee, bölü yarıçapta zaten yüz. Buradaki sıfırlar gittiği zaman arkadaşlar iki bin iki yüz elli. Yani bunun merkezcil kuvveti iki bin iki yüz elli olduğu için bunun sürtünme kuvveti de iki bin iki yüz ellidir. Yani sürtünme kuvveti maksimum değerini vermemiştir. Bakın tıpkı burada beşe beş, yirmiye yirmi verdiği gibi iki bin iki yüz elli istersen o da sana iki bin iki yüz elli verir. Yani dört bin vermez. Kesinlikle C şıkkı yanlıştır. L aracına etki eden sürtünme dört bindir. L aracı virajda dönebileceği maksimum hızla hareket etmektedir. Yani L sınır demiştim zaten. Bu da doğru. Sorunun cevabı C şıkkıdır. Sayfa düzlemine dik, düzgün B manyetik alan içerisinde iletken bir çubuk şekildeki gibi bükülerek sayfa düzleminde sabit hızla hareket ettirilmektedir. İletken çubuğun hareket yönü çubuğun K L uçları arasında, bakın burası çok önemli. K L uçları arasında oluşan potansiyel farkın maksimum olması sağlanacak biçimde ayarlandığına göre. Yani hareket yönünü öyle bir ayarlayın ki diyor, K L uçları arasında maksimum potansiyel fark oluşsun diyor. Sağlanacak biçimde ayarlandığında P ve S noktaları arasındaki potansiyel fark P S, S T noktaları arasındaki potansiyel fark S T, soru bize P S bölü S T'yi soruyor. Buradaki çok önemli nokta şu. K L noktaları arasındaki potansiyel farkın maksimum olacağı yönde hareket ettiriliyor. O zaman arkadaşlar şöyle yapacağız. Pratik bir yöntem öğreteceğim size burada. K ile L arasını birleştireceksiniz. Yani bu çubuk aslında yani K L arasında maksimum potansiyel fark istediği için biz K L arasındaki doğrultuya dik yönde hareket ettirmemiz lazım. Yani bizim bu çubuğu aynen şu yönde hareket ettirmemiz lazım. Dik olacak. Şimdi bu yönde hareket ettirirsek harekete dik yönündeki boyları bizi ilgilendiriyor zaten. Hatırlarsanız E eşittir B V L formülünde e, burada üçü de birbirine dikti. Yani B de V de L de birbirine dikti. Dolayısıyla adam bana P S noktaları arasındaki potansiyel farkı sorduğu zaman arkadaşlar ben P ile S arasındaki e, K, P ile S arasındaki boyutu şu şekilde hesaplamam lazım. Bakın S'nin şu doğrultudaki hizasını dikkate alacağım ve P, yani S'yi sanki şu noktadaymış gibi düşüneceğim. Çünkü benim için hangi boyut önemli? Çapraz olan boyut önemli. Hani ben o yönde hareket ettirdiğim için hareket yörüngesine dik olan boyut önemli. Dolayısıyla P ile S arasını ben sanki şu kadarlık bir çubukmuş gibi düşünüyorum. Şimdi bana S T arasını soruyor. Bu sefer de T noktasını S noktasını şurada gibi kabul edip, yani bu doğrultuda sonuçta S ile T arasındaki işe yarayan kısmın ise bu sefer de şu kadarlık boy olduğunu düşünüyorum. Yani kısacası harekete dik olan boyları, boyutları benim için önemlidir. Dolayısıyla E P S'yi bulurken ben ne yapacağım? B çarpı V çarpı boy kısmına bakın bir buçuk kök iki. Yani üç bölü kök iki. Pardon. üç bölü iki bir buçuk kök iki şeklinde boy alacağım. L de diyebilirim buraya. S ile T arasındaki potansiyel farkı bulurken ise şu boy, yani kök ikiyi dikkate almam gerekiyor. E S T eşittir B çarpı V çarpı kök iki L şeklinde. Bunların bana oranı sorulduğu için arkadaşlar taraf tarafa oran yaptığınızda zaten üç bölü iki kalacağını göreceksiniz. Güzel bir soru gerçekten. Şekil birde yatay düzlemde durmakta olan cisme yatay F kuvveti, şekil ikide artı x yönünde hareket eden cisme eksi x yönlü F kuvveti, şekil üçte ise eğik düzlemde V hızıyla hareket eden cisme eğik düzleme paralel F kuvveti uygulanıyor. Tamam. Sürtünmeler önemsiz, sistemler. Şekil üçteki sistem sabit hızla. Çok önemli yer burası. Şekil üçteki sistemin sabit hızla hareket etmesinin bizim için bir anlamı var. Diyor ki hangi şekillerde F kuvveti iş yapmaktadır? Şimdi gençler bir kuvvetin iş yapması için gereken şeyi size söylüyorum. Bakın not alın bunu. Kuvvetin hareket doğrultusunda olması gereklidir. Bu kadar. Kuvvet hareket doğrultusundaysa iş yapar. Şimdi birinci sistem sürtünmesiz olduğu için F kuvveti ittiği zaman cisim bu tarafa doğru hareket eder. Hareket doğrultusuyla kuvvet aynı mı? Aynı. Dolayısıyla birinci sistem pozitif iş yapar. Burada yapılan iş pozitiftir ve iş vardır.
İkinci sisteme geliyoruz. Hareket doğrultusunun sağa doğru yani artı x yönünde hareket ettiğini görüyorum. Ama kuvvetin eksi x yönünde olduğunu görüyorum. Sorun yok. Doğrultular aynı mı? Aynı. O zaman burada iş var mı? Var. Ama yapılan iş bu sistemde negatiftir. Ama yapılan iş var. Üçüncü sisteme geldiğim zaman arkadaşlar bakın, sabit hızla hareket etmek bir cismin üzerindeki net kuvvetin sıfır olduğu anlamına gelir. Yani F kuvveti yukarı doğru çekiyor. Sürtünme zaten yok. Demek ki aşağı doğru çeken, biliyorsunuz M G sin alfa diye eğik düzlemde bir kuvvet var. M G sin alfa kuvveti F kuvvetine eşit olursa ancak F net ne olur? Sıfır olur. F net sıfır olursa bir cisim ya durur ya da sabit hızla hareketini sürdürür. Demek ki burada F kuvveti iş yapıyor, yapmıyor diyemezsiniz. Zaten F kuvveti ile hareket doğrultusu aynı değil mi? Aynı. Zaten bunu bile gördüğünüzde yapıyor demeniz gerekiyordu. Ama ben size F kuvvetinin değerini sorduğu zaman soru nasıl bulacaksınız onu da göstermek istedim. F kuvveti M G sin alfa kadar olduğu için bu bunu götürüyor arkadaşlar. Cisim de kendi hızıyla hareketini sürdürüyor. Eğer F kuvveti olmasaydı bu cisim yavaşlardı. Çünkü M G sin alfa onu yavaşlatırdı. Demek ki F kuvvetinin yaptığı iş burada pozitiftir. Yani cismin hareket yönünde olduğu için pozitif iş yapıyor. Hani hangileri pozitif iş, hangileri negatif iş yapar diye sorsaydı da arkadaşlar siz bu soruyu hani bu şekilde çözecektiniz. Soru bize hangileri iş yapar dediği için sorunun cevabı C şıkkıdır. Ve bu soruyla birlikte bu denemenin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki denemede görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı ve videolar altına yorum belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.